Baba! Baba! Baba neredesin? Babamı kaybettim. Baba burada mısın? Kapı var burada. Çalalım. Kapıyı açar mısınız? Baba, babacığım. Kimse yok ya. Aha şurada ağaç var. Kesin ağacın arkasına saklandı. Şaka yapıyorsun değil mi baba? Bakayım bir şöyle. Burada da yok. Şuraya bakayım. Burada da yok. Ağacın arkasında da yok. Oğlum ya bildim babamı kaybettim. Nerede bulabilirim ki acaba? Aha aklıma geldi. Acaba yer yarıldı da yerin içine mi girdi? O zaman bombayla patlatalım bulalım. Çok mantıklı. Kaçta kaç. Ee, ah patladı. Aa bildim patladı. Evet arkadaşlar demek ki babam yerin altında. O zaman burayı hemen patlatalım. Ama kaç tane bomba attım lan? on yedi tane bomba attım. Ha, patlıyor arkadaşlar. Şuradan aşağı doğru inelim. Bakalım yer yüzeyine ne kadar varmış. beş bin kilometre mi? Oğlum ben beş bin kilometre aşağı doğru nasıl ineceğim? Abi bomba. Lan ben nereye kaçacağım?
O abi.
Üstümde patladı. Ha, arkadaşlar bombalar çok tehlikeli. Onun için birazcık yavaş patlatmam lazım. Babacığım. Babacığım geliyorum. Sesin geliyor mu? Kaç kilometre aşağı sen nasıl yerin altına girdin ya? O değil de umarım gittiğim yerde babamı bulurum. Yoksa boştan yere uğraşmış olacağız. Hop şurada bir tane daha atayım. Şöyle bir tane daha atayım. Şöyle yavaş yavaş atsam nasıl olur acaba? Şöyle birazcık hızlanalım. Oh iyice doldu orası. Oh, oğlum karınca gibi lan bunlar. Bombalar atalım bombalar atalım. Geliyorum. Aşağı doğru geliyorum. İnşallah süremiz yeter. sekiz dakikamız var ama çok az. Arkadaşlar eğer babamı bulmamı istiyorsanız videoyu like atmayı, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer şu anda bu videoya elli bin tane like gelirse bir sonraki video hemen gelecek. Onun da sözünü veriyorum arkadaşlar. Bombalar bombalar gelsin. O zaman birazcık hızlanalım mı? Yapıştır. bir, iki, üç, üç, üç. Anam anam anam. Ah o, oğlum baba patladı üstümde ya. Sanırım bazen çok gaza geliyorum arkadaşlar. Şuradan bombaları devam edelim. beş dakikamız var. Aşağı inmem lazım hemen. Çok güzel. iki kilometremiz kaldı. Babacım bekle geliyorum senin yanına. Tam yedi yüz tane bomba atmışım. Oha. <laughs> Şu anda mermer taşına geldim herhalde. Arkadaşlar yerin altına indikçe katmanlar değişmeye başladı. İnşallah lavlı bir yer gelmez. Çünkü ayağım yanar. Ben de yanarım. Onun için yanmak istemiyorum. Zaten pelerine çok para verdim. Yanmasın orası. Benim şu anda merak ettiğim konu bu kadar bombayı ben nereden çıkartıyorum? Elimdeki bomba bildiği çoğalıyor ya. Aşağı doğru bırakalım. Oh kenara kenara gitsin. Şöyle. <laughs> Oha, bayağı aşağı indi arkadaşlar. Buradan atladığım zaman acaba kaç kilometre aşağı ineceğim? Hop abi beş yüz metre indim, çok iyi. Zamanımız da var. Tek başıma aşağı kadar inersin büyük bir başarı sağlamış olacağım arkadaşlar. Bakalım bir buzlu katmana geldik. Oh buraya da geçelim. bin beş yüz metre kaldı. Oh in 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 in. Çok güzel çok güzel çok güzel. Bildiğin şu anda yer yarıldı, içine giriyorum. Bakalım. Aa biri daha geldi. Gel lan gel gel. Beraber atalım bombaları. Oh sen de gönder yukarıdan kardeşim, daha hızlı inelim. Oh.
<laughs> Çok güzel çok güzel.
Aşağıda ne var? Abi lavlarla anam ayağım ayağım yandı. Ayağım yandı. Oğlum lavlara geldik ya. Burayı hızlı geçmemiz lazım. Şu küçük yere at, küçük yere at. Hop geçelim arkadaşlar. Burası çok sıcak şu anda. Tam bin iki yüz tane bomba atmışım. Şu anda hala beş yüz metre var. beş yüz metre sıkıntı değil. Hızlı bir şekilde geçeriz diye düşünüyorum. Şunları da atalım. Şunları da atalım. Şimdi geçtiğimiz zaman büyük ihtimal çıkacağız. Haydi bakalım arkadaşlar. Gidiyorum. Oh otuz beş metre kaldı. Hop. Eksi, eksi otuz üç mü? Eksi Ne oluyor lan? Oğlum eksiye gidiyoruz. Hani bundan sonrası çıkış vardı. Arkadaşlar şu anda eksiye doğru gidiyoruz ama ben geçmem lazımdı şu anda burayı. Şaka mı ya bu? Eksi bin sekiz yüz metreye geldim. Hala aşağı doğru kazıyorum arkadaşlar. Bir dakikamız kaldı. Ben nasıl bitireceğim burayı ya? Kaldım burada, sıkıştım. Yanlış yere mi kazıyorum ki? Şimdi geri yukarı çıkayım desem beş bin metre geldim. Çıkamam da. <laughs> Bitmesi lazım. elli sekiz saniye kaldı. Hadi oğlum bütün bombaları atıyorum. Lan az önce birisi vardı, onunla beraber yapsaydık bari. sekiz saniye kaldı. <laughs> Baba ben seni bulacaktım ya. Bulamadım. beş saniye ne olacak? Geri bittiği zaman yukarı mı çıkıyor? Oğlum patlasana lan. Çok az kaldı. Hadi ne olursun. Patlamıyor arkadaşlar. Bitti. Araziye otuz saniye var. Lan ben bu kadar boşuna mı kazdım? İnmem lazım aşağıya. otuz saniye. Abi geliyorum geliyorum. Anam indim. İndim vallahi aşağı indim arkadaşlar. Aha, babamın olduğu yere geldim. Babamı bulmam lazım hemen. Çekilin lan. on dokuz saniye var. on dokuz saniyede bulabilir miyim acaba? E, nerede ki babam? Buranın içinde mi ki? The I D Store diyor. Nereye gideceğim? Ha şurada bir tane kasiyer var. Ona gidip sormam lazım. E, selamünaleyküm. Benim babam burada olması lazım. Ben o yukarıdan geldim de çok kilometre aşağıdan geldim. Babam nerede kız? O altı saniye var. Bir cevap verir misin? beş saniye kaldı. Babam nerede olduğunu söyler misin? Arkamda mı? Önümde mi? Sağımda mı? Solumda mı? Bir saniye. Çıktı. Çıktı. Geri, geri yukarı çıktık. <laughs> Lan ben boşuna mı indim lan oraya tek başıma. Arkadaşlar bir saniye beni de bekleyin. Her tarafı kazmış lan bunlar karınca gibi. Benim de babam aşağıda. Lütfen beni de bekler misiniz? Şöyle ineyim. O bomba atmadan iniyorum arkadaşlar. <laughs> Çok güzelmiş. Oo bayağı aşağı indim lan şu anda. Oh oh kazın. Ben hiç uğraşmıyorum arkadaşlar. Şu anda kardeşlerim kazıyor. Çok teşekkür ederim. Bayağı yarısına kadar geldik. Tamam hadi şurada ben de devreye gireyim arkadaşlar. Şu anda iki bin beş yüz metre kaldı. Tabi ondan sonra da bir iki bin beş yüz metre daha ineceğiz. Bu sefer babamı bulmam lazım. Gittik kasiyere sorduk ya. beş saniye kalmış zaten, söylemedi o da yerini. Birisi yukarıdan T N T mi atıyor? O küçükler ne lan? Oğlum torpil mi atıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Abi <laughs> ha, patlatıyorlar valla. Kardeşim yavaş at biraz daha. Bak biz de patlayacağız ama. Gördüğümüz yerlere bak görmüyoruz ama oraları görmüyoruz. O tarafa da atıyorsun. Dur lan oğlum var ya iyice yap. Anam anam ben dedim ben dedim. Hala oğlum da anam böyle böyle. Yavaş yavrucuğum yavaş. Her tarafa atma ya T N T'yi. Güzel güzel üstten atman lazım. Bak şuna bak dolduruyor arkadaş. Küçük misket gibi her tarafa atıyor. <laughs> Tamam arkadaşlar sorun yok. bin dört yüz metre kaldı. Biz şimdi hızlı bir şekilde aşağı ineriz. Babacığım bulmam lazım artık ya. Beni bekliyordur aşağıda. Yalnız bu sefer var ya üç dört kişi olduğumuz için inanılmaz derecede hızlı iniyoruz arkadaşlar. Şu anda var ya dört dakikamız var ve biz aşağı inmek üzereyiz. Bakın şimdi nasıl patlayacak ve nasıl hızlı ineceğim. yüz yetmiş iki diyor. Bak şimdi aşağı atlayıp hop iki yüz yirmi. Direkt yüz yüz atlıyoruz aşağıya. Süper arkadaşlar. Hop haydi devam edelim arkadaşlar. Birazcık daha hızlı olmamız lazım. Sanırım inmeye yaklaştık. Eksi iki bin kilometrede herhalde aşağı inmemiz gerekiyor ya da üç bin miydi? Öyle bir şey hatırlıyorum arkadaşlar. Biz yine de devam edelim böyle. Bombalar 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 patlatalım. Bu oyuna girdiğimden beri üç bin iki yüz elli tane bomba atmışım. Bu da ne demek oluyor biliyor musun? Mouse'a üç bin iki yüz elli kere basmışım. Mouse pert arkadaşlar. Onun yerine bir tane mouse almam lazım. Gitti ya yine mouse'um. Kaç para biliyor musunuz mouse? Hadi oğlum be yırtıl be yırtıl. Yırtılmıyor arkadaşlar. iki bin sekiz yüz kilometre oldu. üç bin kilometrede bitiyor herhalde. Atalım atalım az kaldı. Çok az kaldı. iki bin dokuz yüz kilometre haydi. Gözükmedi. Allah yine geldi. Bombalar geldi. Oğlum ne oluyor lan? Lan oğlum para parça aşağı düşerken ölüyordum az kala. Aha indim aşağıya. <laughs> Arkadaşlar şu anda bir buçuk dakikamız var. Nereden geçtikten tam ortadan geçmişiz. Hemen gidip babamı bulmam lazım. Bombam düştü. Yanlışlıkla buraya attım. Bir şey oluyor mu? Lan oğlum patlayacak kirana kaç. Ya, tamam tamam arkadaşlar patladı, sıkıntı yok. Şuradan geçelim. Artık gidip şey sormayacağım ya. Şurada sağda olması lazım. Ah vallahi gördüm babamı. Anam babacığım. Baba.
Baba, ba, bu, bu nasıl tip la? Oğlum ben böyle baba istemem ya. Bu olmaz ki. Ben böyle bir şey istemedim ki. Bir kere bu benim babam değil. Çünkü o yeşil, ben kırmızıyım. Böyle babam olur ya. Bir de soruyor what do you want diyor. Ne istiyorsun diyor. Babamı istiyorum. Baba sen misin? No. İnşallah no. <laughs> Zaten yes deseydin şurada kapten giderdim. Okey ya, vallahi ben gidiyorum arkadaşlar. Bu benim babam falan değil. Benim başka yerde aramam lazım. Hatta bunu patlatalım. <laughs> Abicim ben sabahtan beri senin için mi uğraştım ya? Patla vallahi patla. Patlamıyor da. Arkadaşlar neyse çıkalım gidelim başka yerde arayayım ya. Ben yanlış yerleri patlattım sanırım. Dur. Aa bir saniye aklıma geldi. Sen oğlum sen az önce niye cevap vermedin lan bana? Al sen de patla. Dur içeri atamıyorum. Ha şöyle Allah patlatamadım. Arkadaşlar bu sefer değişik bir şey deneyeceğim. Hiç bomba atmadan aşağı doğru ineceğim. Hadi arkadaşlar güzel güzel bombalar atın. <laughs> Bakın şimdi iyi izleyin. Bu da benim rekor denemem olsun. Hiç bomba atmadan sonuna kadar inebileceğiz mi? Oh patlatsınlar şöyle iyice patlatsınlar. Oğlum T N T falan getirmişler. Şöyle atlayayım bir. Abi <laughs> hatta nereye geldim ya. Atın atın koçlarım atın. Çok güzel. Aferin kardeşim sen de at sen de at. Kafamıza falan atmayın. Çok güzel. Direkt bin kilometre indim zaten patlatmadan. Arkadaşlar ben var ya sonuna kadar giderim böyle. Oh çok güzel. Şöyle devam edin. Güzel güzel kardeşlerim. T N T atın, bomba atın, füze atın. Oğlum ne geliyorsa elinize ne geliyorsa atın ya. Birisi de torpil atıyor. Oğlum torpille lan kız kaçarsaydı bari. Haydi oğlum üç bin metre kaldı. Şuradan da aşağı atlayayım mı? Oh siz iyice patlatın oraları. Ben şimdi burada birazcık dans edeyim arkadaşlar. Ondan sonra da aşağı atlayacağım.
Hor görme hiç bu keli, aşmış nice engeli. Ama her aşık gibi elbet birazdır deli. Hor görme hiç bu keli, aşmış nice engeli. Ama her
Oh kurtlarımızı da döktük arkadaşlar. Geliyor. Bakalım kaç kilometre inmişler aşağıya. Abi kaç kilometre indiniz? Oğlum daha var la. Birazcık daha fazla inseydiniz keşke aşağıya. Atla atla atla. Yok yok inmişler bayağı. <laughs> Arkadaşlar bin kilometre neredeyse aşağı atladım. Şuradan da atlayalım. Bu sefer babamı bulacağım ya. Süt almaya değil çıkmış evden arkadaşlar. Annem diyor ki getir babanı. Gidiyorum babam değil la. Bildiğin salatalık olmuş o. Ben ne yapayım onu? Artık bu sefer alıp geleceğiz. Yapacak bir şey yok. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış iki kilometre kaldı. Oğlum çok güzel lan oyun. Vallahi değişik bombalar alsaydım keşke arkadaşlar. Eğer bu videoya çok like gelirse burada nükleer bomba falan var. Onları da alacağım. Sizin için bak çok pahalı ama sizin için alacağım. Sen ne atıyorsun kardeşim lan? Oho adam T N T atıyor. Kardeşim aşağı uçurdum. Dünyayı patlatacaksın ya. Dünyanın altına mı iniyorsun acaba? Oo geliyor. <laughs> on bin bin kilometre kaldı. Hop buradan da atlayalım arkadaşlar. bin kilometre kaldı. Süper gidiyoruz şu anda. <laughs> Çaktırmayın arkadaşlar. Bir tane bile bomba atmadım. Şimdi var ya bana küfür etseler yeridir. Ha, arkadaşlar vallahi ben bombayı evde unutmuşum. Ondan dolayı atamıyorum. Aa bak ne güzel T N T getirmişsin. Küçük bombalar getirmişsiniz. yedi dakika kaldı ve biz şu anda aşağı inmek üzereyiz. Müthiş gidiyoruz. Hop hemen şöyle şuradan da atlayalım. Lavlara geldik. Süper arkadaşlar. Allah yuvarlandım. Yine yuvarlandım ya. Oğlum tamam tamam. Üstüme atıyorsunuz bomba ama çok yuvarlanıyorum. Yavaş atar mısınız? Acele etmeyin ya. Çok hızlı gidiyorsunuz aşağıya. Biz bu kadar bombayı nerede bulduk ya? Vallahi bu kadar bomba olmaması lazım oyunda arkadaşlar. Şöyle şunları da patlatalım. Çok güzel. Aferin kardeşlerim. Ben atmıyorum zaten bomba biliyorsunuz. Çok güzel aşağı atın. Bak sol tarafa atmıyorsunuz. Arkadaşlar sol tarafa atın, ben oradan aşağı ineceğim. Yukarıdan gelen var mı? Kimse yok. Tamam ben bekliyorum sizi. Hop geldim. Çok güzel. Şuradan da aşağı atın kardeşlerim. Bravi, bravi, congratulations. Adamlar gerçekten işi biliyor arkadaşlar. Çok az kaldı. Şuradan şöyle aşağı atlamayacağım. Allah düşmeyeyim arkadaşlar. Ha şu deliği açın bir arkadaşlar. Bir bakayım ya aşağı doğru şuradan bir bak. Abo açıldı.
Oo, gördünüz mü? Tamam tamam lan, bomba atmayın açıldı. Tamam tamam dur, burayı da patlatacaksınız. Arkadaşlar vallahi aç. Anam. Onu ne sekti la öyle. <laughs> Şöyle kenara yavaşça geleyim bir. Abi aşağısı bayağı büyükmüş arkadaşlar. Şu anda tam ucunda duruyorum ya. Ah, birisi daha uçtu aşağıya. <laughs> Arkadaşlar o zaman biz de atlayalım hadi. Yukarıdan gelen var mı? Yok. Haydi bakalım şuradan bir tane bombamızı atalım. Aa, bomba aşağı düştü. Anam geliyorum geliyorum geliyorum. Hoppa. Geldim. Vallahi sektim. Oh be, bu oyunu da üç kere bitirdik arkadaşlar. Babamın yanına gitmek istemiyorum. Zaten yemyeşil bir şey olmuş. Süt almış, eve gelmiyor bir türlü. Gelmek de istemiyor. Çok da umurumuzdaydı vallahi. Yapacak bir şey yok. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Like atın, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.